Selamlar, ben Caz Kaplan. Bugün sizlerle birlikte Motobike iki bin yirmi beşi geziyoruz.
Just Kaplan fuarda. Tüm yeni motorlar burada. Just Kaplan fuarda. Tüm yeni motorlar burada.
Fuar alanına her sene olduğu gibi yine zorluklarla girdik. Yaklaşık yarım saat mücadele verdik. Sonunda girebildik. Bu sene çok fazla marka gelmediği söyleniyordu ama içerisi gerçekten çok kalabalık. Geçen sene gibi aynı. Bakalım, çok merak ediyorum. Çok heyecanlıyım. Yeni markalar, yeni motorlar getirdi. Efsane motorlar çıktı. Bakalım. Ya bir kere o kadar söylendi söylendi çok marka gelmeyecek falan filan diye açılışı Ducati ve Kawasaki ile yapıyoruz. Daha ne olsun yani. Benim çok ilgi alanım değil eyvallah ama abi oo bir dakika. Çok heyecanlandım. Bir senedir bu anı bekliyorum. Şimdi şöyle bir etrafımıza bakalım. Abi burada bir Ducati var. Ducati'yi çok hızlıca bir geçelim. Biliyorsunuz benim alanım racing kısmı değil. Ya Ducati benim alanım sayılmaz yani. Çapur üretmiyorlar. Aa bir dakika. Ducati'de şey var. Diavel var. Şuraya bir yakınlaşsana. Senin araban kaç beygirdi?
yüz dokuz galiba.
Bu motor iki yüz on altı beygir. Düşün. Nasıl bir şey düşün yani. Aa abi şu motorun güzelliğine bak. Bir gün bir gün şundan alacağım ya. Elbet bir gün. Ama eskileri sanki daha mı iyiydi ya? Ducati Diavel V dört mü? Abi çok değişmiş. Şu egzoza baksana, şey gibi. Minigun var ya böyle altı sekiz tane şeyi var. Aynı onun gibi olmuş. Fena duruyor. Şimdi nereye doğru gidelim? Şöyle bir Kawasaki'ye mi gitsek, buraya mı gitsek? Kawasaki tarafından şöyle dolaşalım. Şöyle gidelim hadi. Şu an kalabalıktan gözükmeyen bir motor var Kawasaki'de. Görebiliyor muyuz? Hala göremiyoruz. Gel biraz yakınlaşalım şuna. Abi bir motor düşünün. Çok hızlı. Yani aşı, acayip bir şey. Abi çok, çok acayip bir şey. Şunu sadece çek ya. Şunu bir izlesinler. Aa bir dakika, ben düz sandım bu armış arkadaşlar. Allah'ım. H iki armış la bu. Kenan Sofuoğlu'nun dört yüz yaptığı motor vardı ya, o bu. Ya Kawasaki tamam, çok güzel motorlar falan ama benim yok abi, çok ilgi alanım değil. Aa nasıl ilgi alanım değil? Bekle. Cruiser gördüm. Cruiser gördüm. Vallahi Cruiser var. Şimdi şöyle bir bakalım. Neymiş bu? beş yüz C C. Aa bir dakika, tam böyle orta segment bir Cruiser. Hemen özelliklerine bakalım. Ee, dört yüz elli C C çift silindir V M. V değil. Hayır V değil. Caddede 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 çok özellik yazmıyor. Ben niye hiçbir şey okuyamıyorum? kırk beş beygir. Aynen. kırk beş beygir dört yüz elli C C çift paralel silindir bir Cruiser üretmişler. Kawasaki'nin kalitesi. Vulcan'ın bir küçüğü gibi geldi bana. Güzel motor bence. Alınır mı bilmiyorum. Sanki ben dediğimde alacaksınız. Orası da ayrı konu. Kawasaki'den çıktım. Çok benlik bir alan değil. Benim daha çok merak ettiğim markalar var. Yeni çapır çıkartmış motorlar var. Ee, Regal, Musatti, C F Moto gibi markaları çok merak ediyorum. Ne yapmışlar? Buradan daha ekipman kısmına geçeceğiz. S Y M varmış burada. S Y M'ye girsek mi girmesek mi diye düşünüyorum. Ama çok fazla scooter gördüm. Eğer cruiser yoksa geçeceğim abi. Cruiser olmayanları geçiyorum çünkü benim izleyicilerim zaten cruiser dışında motor merak etmiyor. Diğer motorları zaten başka kanallar çekiyor. O yüzden ben hızlı hızlı geçiyorum buraları. Bakalım başka C F'yi gördüm. Aa bir dakika, Harley var burada. Ben Harley'i nasıl görmem? Abi ben bu standa girersem biraz zor çıkarım. Ama girmezsem de içimde kalır. Abi burada ne bileyim anlatmalık pek bir şey yok ya. Mesela şuna şiir la bu. Yani bu motor değil, bu başka bir şey la bu. Yaratık yani. Aha çok güzel aletler var. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ama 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 çok pahalı. Ne yazık ki çok pahalı. Çok güzel aletler ya. Ya arkadaşlar ben buradaki fiyatları falan söylemiyorum. Çünkü zaten hani bunları gerçekten bakacak insanlar beni izlemez zaten. Beni takip etmiyordur. Ben de alamayacağıma göre çok durmama gerek yok. Zaten param olmadığı için hiç modellerine hakim de değilim. Yeni bir şey çıktıysa da bilmiyorum. Çıkmadıysa da bilmiyorum. Ben bunları sadece izliyorum. Modeller hakkında çok fazla fikrim yok.
Bir gün param olursa bunların modelleri hakkında çok fazla fikrim olacak ve size de anlatacağım. Bu kadar. Şimdi abi benim takipçi kitlesinin alabileceği motorları satıyor. Bakalım bakalım neler varmış. C F Moto bence geçen sene de bu sene de... Neredesin lan? Oğlum kaybettim seni. C F Moto bu senede, geçen senede çok güzel motorlar üretti. Aa, C L C dört yüz elli. Asıl konumuza gelelim. Şimdi şu motor hakkında birazcık konuşmamız lazım. Niyeyse diğer motorlar kadar satmadı bu sene diye gördüm. Yani çok fazla kullanıcısını görmedim. Top speed'i aşırı yüksek, çok seri ama böyle biraz daha spor havası olan bir cruiser. Bence çok güzel bir motor. Fiyatı bir tık yüksek mi? Evet yüksek ama ara sınıf hızlı giden bir cruiser istiyorsanız bence on numara bir motor. Sorunu var mı yok mu bilmiyorum. Biliyorsunuz ki dört yüz elli S R aşırı fazla sıkıntı çıkardı. Bu yüzden insanlar buna yanaşmıyor olabilir. Oğlum ne çalıştırıyorsunuz? Sese bak. Sese bak ya. Sese, beni dinlemeyin, motoru dinleyin. Efsane bir ses. dört yüz elli S R'lar çok fazla sıkıntı çıkardığı için insanlar buna yanaşmaktan korkuyor olabilir. Bence gayet normal bir sebep. Ama baktığında etli butlu güzel bir motor. Yani güzel bir şeye benziyor. Bunun da yanlış... Ananı bacını elektrik çarptı. Dokunmamamız gerekiyormuş buna. Yeni başlayanların olmazsa olmazı. Drift'le tüm serserilerin, tüm yeni başlayanların teker yaparak pert ettiği, ünlü olduğu, başka aklıma bir şey gelmedi. O motor bu işte. Canavar bir motor. Hala satıyor. Yaklaşık beş senedir piyasada hala canavar gibi satıyor. Nevada iki yüz elli. Abi çok fazla kullanan var. Çok fazla memnun olan var. Keşke motor biraz daha büyük olsa ben de alsam diyorum. V-Twin çok güzel sesi var. Çok güzel duruyor. Ben bu motoru çok beğeniyorum. Yıllardır satıyor ve kullanan herkes de memnun. Çok fazla sıkıntı çıkarıyor mu? Bence çıkarmıyor. Ya ben öyle biliyorum. Henüz deneme fırsatım olmadı. Umarım Mondial bana bir tane hediye eder. Kullanırım. Şimdi Mondial'i bitirdik. C F'yi bitirdik. T V S'de zaten cruiser yok. Bu yüzden çok fazla durmayacağım. Ama bir dakika. Şu motor gözüme çarptı şu an. Bu motor çok tatlı duruyormuş. Neymiş bu? Ben şuna takıldım. Mustang amblemi var motorda. Hemen bakalım özelliklerine. Ee, iki yüz yirmi beş cc. Sağlık olsun. Bu da yaklaşık işte on beş yirmi beygir falan. Klasik iki yüz elli cc böyle başlangıç sınıfı motor. Bu tarz motorlara çok ağırlık vermeye başladılar bu sene. Ben onu fark ettim. Geçen sene de böyleydi. Mesela Honda'da C L iki yüz elli çıktı. Diğer modelleri hatırlayamadım ama bu tarz modeller çok fazla vardı. Çok güzel model bence. Bu motorların alıcısı çok fazla var. Çok fazla beğeneni var. Yaklaşık işte otuz yaşına gelmiş araba almak isteyen ama arabaya bütçesi yetmeyen insanlar genelde bu tarz motorları beğeniyor. Burada Kral Motor'un standı varmış fakat bizim ilgi alanımız değil. Bakalım bakalım gezelim. Burada Billas var. Ne bu Billas? Aynen lastik markası. Big Wave var. Oo, elektrikli motorlar. Elektrikli motorlar sizce arabalar gibi popüler olur mu? Ne diyorsunuz? Baksana motora. Çok garip yapmışlar. Bu da zincirli. Elektrikli özellikleri yazıyor mu? Özelliklerine bir bakalım hemen. Abi elektrikli olduğu için adam akıllı özellik bulamadım. Silindirine mi bakacağım? Torkuna mı bakacağım? Neyine bakacağım? Elektrikli motor işte. Ama şık duruyor. Bilmiyorum. Bence üç beş seneye motosiklet konusunda da elektrikli iyice döneriz. Ama arabalarda menziller bu kadar düşükken motorda nasıl yapacağız bilmiyorum. Yani sonuçta uzun yola çıkan insanlarız. Bir çıkıyoruz bin kilometre yol yapıyoruz. Elektrikli motorla kaç sefer duracağız diyeceğim de aslında bence motorla daha mantıklı. Elektrik konusunda motor daha mantıklı arabaya göre. Çünkü arabada durmasan da olur, yorulmuyorsun ama motorda sürekli duraksadığın için. Oğlum nasıl bir çekim la bu? Yan yan yürüyor, helal olsun ha. Motorda sürekli duraksadığın için zaten mola vermek zorunda kalıyorsun. Bu, bu sırada şarj edebilirsin. Bence. Ben hala Regal'i, Musatti'yi göremedim. Çok merak ettiğim iki marka biliyorsunuz zaten. Benim asıl kanalımın markaları. Barossa. Aa bir dakika. Barossa'da çok güzel motor vardı geçen sene. Bakalım bu sene de var mı? Yine yollarda göremediğimiz eski Hyosung'un G V altı yüz elli modeli olan motoru Yeniden çıkartmışlar. Bakayım. Aynen. Ta kendisi. Bu motor Hyosung'da en fazla top speed yapan cruiser'lardan bir tanesiydi. V-Twin çok saçma sapan büyük bir motor, çok hacimli. Özellikleri burada yazmıyor. Nerede yazıyor? Burada da yazmıyor. Şurada yazıyor. altı yüz elli C C, altmış bir Newton metre tork. Arkadaşlar ben beygir ya göremiyorum. Bu sefer gördüm. yetmiş üç beygir, altı yüz elli C C bir motor. Fiyatı öyle çok uçuk değil. Bilmiyorum, çok güzel motor aslında ama satmıyor. Yollarda bu tarz motorları göremiyoruz. Neden bilmiyorum. Muhtemelen yeni marka olduğu için insanlar korkuyor, çekiniyor. Bu yüzden almıyor. Java'da bakalım neler var. Oo, şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. O motor ne? Allah'ım. Hemen bakalım. Hemen özelliklerine bakalım. Çok inanılmaz nefis bir bobber yapmışlar. Kaç C C'ymiş? üç yüz otuz dört C C, otuz beygir. Tek silindir mi? Tek silindir mi? Tek silindir mi? Of. Niye tek silindir? Niye tek silindir? Ama çok yakışıklı la. Bu ne böyle? İnanılmaz şık bir bobber yapmışlar. Bobber ben seviyor muyum? Çok sevmiyorum. Ama bu güzel olduğunu değiştirmiyor. Harbiden güzel motor yapmışlar yani. Başka başka Rutek gördüm. Şimdi burada neler varmış bakalım. Falcon, Falcon, Falcon'a bir bakalım. Falcon buradaysa Togo da buradadır. E Togo nerede? Bir saniye. Evet, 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 evet. Abi neredesin? Neredesin? Heh, direkt Falcon kısmını geçiyorum. Togo'ya gelmek istiyorum. Togo'nun geçen sene test sürüşüne gitmiştim ve nerede o motor? O motor nerede? Bana az kalsın kredi çektiriyorlardı. İnanılmaz bir motor yapmışlardı. Bulamadım, hala bulamadım. Şurada. Evet, buldum buldum. O motor şurada. Eğer videoları bulabilirsem test sürüşündeki videoları koyarım. Motor bir gidiyor. Yani bir sesi var, bir gidiyor, kafayı yersiniz. İnanılmaz motor, fiyatı bir tık yüksek ama çok deli gidiyor. Yani kaç beygir yazmışlar? kırk yedi beygir yazmışlar. Kesinlikle yalan. Bu kırk yedi beygir falan değil. kırk yedi beygir motor sürdüm. kırk yedi beygir motor böyle gitmiyor. Yani arka lastik kaçtı bunun? Ben bugün yazı okuyamıyorum ya. Ha, iki yüz kırkmış. Arka lastiği iki yüz kırk genişliğinde. Çok heybetli. I R sekiz yüz seksen üçe çok benziyor ama biraz daha iri yarısı. Çok güzel motor. Çok gerçekten mükemmel motor. Onun dışında bakalım burada neler varmış, neler varmış. Şimdi yeni modeller gelmiş. Bunu da sürmüştüm. Bu da çok saçma hızlı gidiyordu. Çok rahat motordu. Yeni bir model gelmiş. Pardon, yeni değil. Bu da iki yüz elli idi galiba, değil mi? Aynen. Bunu da sürmüştüm. Bunu çok beğenmedim. Yalan değil. Hani çok fazla gitmiyor ama iki yüz elli C C başlangıç sınıfı. Fiyatı uygunsa tercih edilebilir. Ama ben bunun duruşunu falan diğer motorlara kıyasla çok fazla beğenmedim. Burada inanılmaz farklı bir motor var. Gerçekten çok garip duruyor. Oo, Togo yapacağını yapmış. Gerçekten çok manyak bir şey çıkartmışlar. Neymiş bu? Aa, sesini mi dinleyeceğiz? Ah be. Aa, bir dakika. Bunu çekmemiz lazım. Gel gel. Motor kalkıyor. Bu nasıl bir şey? İniyor, kalkıyor. Bu nasıl bir lastik ya? Bu kaç? beş yüz var mı bu? Ne manyak bir şey ya. Özellikleri nedir motorun? Yazısını göremedim.
Numune motor olduğu için bunu isteğe göre üretim yapılıyor.
Öyle mi?
Evet.
Özel motor yani.
Aynen, özel motor olduğu için isteğe göre üretim yapılıyor.
Abi fiyat ne kadar?
Fiyatlarında bizim bilgimiz olmaz. Onu
Biz tanışmıştık ya daha önce.
Aynen.
Nasılsın abi?
Vallahi iyidir çok.
Abi bu motor ne ya? Bir, bir
Argenetor. Argenetor.
belli bayağı bir arge var zaten bunda.
Şu şekilde yani insanlar aslında bu tarz motoru alıp bu hale çeviriyorlar. üç milyon, dört milyon, altı milyon para harcıyorlar.
Aynen. Evet.
Bu yalan değil. Hatta var yapanlar şu anda fiyatlarını görebilirsiniz.
Var var tabii ki bu.
Şu an bu motorumuzda e, bizim diğer Cruiser sekiz yüz Chopper'larla aynı motor bloğu var.
Blok aynı mı? O zaman yürür.
Evet, blok aynı. Blok aynı ve şu anda geçen seneden sonra bizim satılan Togo'lardan ve kullanıcılarımızdan herhangi birine tutup sorduğunuzda yedek parçada da sorun olmadığını, en fazla üç gün içerisinde parçanın geldiğini de, yani hiçbir sorun olmadığını da biliyorlar artık.
Öyle mi? Süper.
Artık insanlar da daha emin, daha güveniyorlar firmaya. Biz de dedik böyle bir ürün yapalım ama bu ürünü seride ya da bir bayide görmeyeceksiniz. Nasıl olacak? Bir müşterimiz gördü, sipariş etmek istiyor. Tamam.
Peki ben bunu sallıyorum. Gidonu şöyle olsun, şuyu böyle olsun dediğimde alabiliyor muyum?
Yok, şu anda şu haliyle ama o onu isterse eğer onda işte belgede olaylar değiştiği için biz bu şekilde, ama serviste sonrasında bir aksesuar parçalarla yapabilir.
Bu haliyle özel üretiliyor.
Ben sana eğrini de göstereyim onu.
Az önce gördük, bir daha çekelim. Gerçekten çok güzel bir özellik. Çok saçma yani. Peki bunun yolda bir etkisi var mı? Sallıyorum uzun yola çıktım, aşağı indirdim, daha böyle konforlu.
Hiç yani hiç şeyi yok. Yani hem yukarıda hem aşağıda kullanabilirsin. Ya zaten bu ürün sürekli kullanılan bir tarz olmadığı için pazar günleri çıkıp keyif yapa yapa süreceğim bir ürün yani.
Yani bunda sabah e, Beylikdüzü Şirinevler kimse yapmaz zaten. Her gün işe gideyim geleyim yapmaz kimse.
Aynen öyle. Mesela e, selesi falan çok özeldir bunun. İçi jel seledir bunun. Çok rahattır yani.
Ya bunu alacak adam yarım saat bir saat böyle Bebek'te Nişantaşı'nda takılır gelir.
Aynen öyle. Öyle binecek, gidecek, gezecek.
Aynen. Arkadaşlar Musatti'nin neredeyse tüm motorlarını inceledik biliyorsunuz ama bu sene bambaşka şeyler katmışlar. Öncelikle burada bunu sessizce söylemem lazım. S bin R R'a çok benzeyen bir motor var. Böyle bir şey çıkartmışlar. Hemen özelliklerine bakıyorum siz motoru izliyorken. Sen motoru çek, ben de orada özelliklerini anlatayım. yüz yirmi beş C C, on dört beygir, dört zamanlı tek silindir bir motor var. Su soğutmalı, çift disk A B S'li, arka tekeri yüz kırkmış, bir yüz yirmi beşliğe göre güzel. Vallahi güzel motor yapmışlar. Başlangıç için gerçekten çok yakışıklı, çok iri yarı bir motor. Musatti'nin gözdesi.
Açtım. Nasılsın?
Eyvallah. Şu motoru geldi, gördüm.
Hoş geldin.
Şuradan başladım. Acayip heyecanlıyım. Seninle beraber şey yapalım.
Olur gel.
Bakalım motora.
Biraz kalabalık, kusura bakma.
Evet, motoru görürüz ya. Şimdi öncelikle bir şey itiraf edeceğim. Ben Darkov'da diyordum ki şu arka ortadaki çantayı söksek acaba ne, nasıl bir hava olur ve bunu yapmışsınız sonunda. Bunda ön tarafta değişmiş. Şimdi
Ön tarafa ses sistemi vesaire de ekleneceği söylendi ama kontrol etmem lazım. Ama onun dışında makine gerçekten gösterişli. Ee, otomatik.
Heh, şimdi bu konuya bir değinelim.
Evet. <laughs>
Abi otomatik chopper ne demek? Kaç cc?
Vites pedalı yok. iki yüz elli C C.
Kaç? Peki otomatik mi yoksa e, varyatörlü mü? Nasıl bir sistem?
Otomatik.
Kendi kendine atıyor.
Kendi kendine vites atıyor. Evet.
Bir Honda'nın N C yedi yüz ellileri gibi, Afrikaları gibi.
Doğru, doğru. Ya şu anda bu Türkiye'de tek, hatta dünyada belki de ilk de olabilir. Yandaki Racing de aynı şekilde. Tek ve ilk, o da otomatik.
O da mı? Bu motorun incelemesi zaten muhtemelen çekilecek. Fakat şimdi ilk izlenimlerimi söyleyeyim merak ediyorsanız. Motorun şu konsol kısmının kalitesi birazcık artmış. Kusura bakmayın çok ses var, konuşamıyorum, biraz bağırmak zorunda kalıyorum. Ama malzeme kalitesi, şu depo olsun, şuralar falan olsun birazcık hoşuma gitmedi ilk izlenimde. Muhtemelen e, sürdükten sonra hoşuma gidecektir. Çünkü Musatti'yi geçen sene incelediğimde de aşırı fazla beğenmemiştim. Ama sürüş yaptıktan sonra gerçekten çok beğendim. Valla motor rahat, güzel, konforlu duruyor.
Dark Pov havası var motorda. Şimdi burada da yine iki yüz elli C C otomatik vitesli bir racing çıkartmışlar.
Doğru.
Ya bu gerçekten çok acayip. Acaba vitesleri nasıl atıyor, ben bunu merak ediyorum. Modu var mı, sürüş modu?
Sürüş modu var. Bilmiyorum, o kadar ben de bilmiyorum. E, o kadar ben de bilmiyorum.
<laughs> Tamam burayı kestik kestik.
Ya ben...
Kestik ya burada. Bir dakika ben, ben şöyle geçeyim.
Gel sen böyle gel.
Motoru var mı ne?
Sürüş modu.
Sürüş modu var mı bunda?
Yok. Bu zaten scooter motor.
Yok, örnek veriyorum spor, racing şeyde.
Ha bu varyatörlü mü?
Yok, o yok.
Abi vites yok ki bunda.
Vites yok.
Bunda vitessiz model. Türkiye'de ilk ve tek.
Şey X-Max gibi.
X-Max gibi scooter. C V T şanzıman.
Ya tam bir başlangıç motoru. Yemin ediyorum tam başlangıç motoru. Bir motor alacağım. Scooter olmasın, güzel dursun ama rahat rahat süreyim, vitesle uğraşamam diyorsanız bilmiyorum, çok mantıklı bence.
iki yüz elli.
Aha geldi geldi. Şimdi en merak ettiğimiz şey benzin var değil mi? Her motoru aldığımda benzinsiz alıyorum.
Arkana dolduk gel. Otur. Gel otur gel.
<laughs> Hadi oturalım.
<laughs>
Hazırsak şöyle bir çalıştıralım. Debriyaj yok.
Debriyaj yok.
Aa debriyaj niye yok?
Otomatik ya.
Şimdi hazırsak. Aa ses nefis de biraz gaz vermemiz lazım. Veriyorum. Güzel. Abi ses bunda da nefis. Çift silindir mi bu da?
Evet şimdi.
Abi Dark Wolf gibi alttan böyle kütür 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 ediyor. Nefis. Gerçekten nefis. Her yere bastım, mahvettim. Diğerine bakalım sonra gidelim. Az bir şey etrafında dolaştım. Çok heyecanlandım. Arkada hoparlör gördüm. Ekran büyümüş, bir şeyler olmuş.
Evet doğru doğru.
Şimdi ne oldu bu motora?
Abi biz
Hocam bu ne ya?
biz motoru büyüttük. Söz verdiğimiz gibi iki yüz elli C C'den sonra büyüteceğimizi söyledik ve yaptık. Hatta bunlar hepsi monitör olarak gelecek. beş tane monitör, bir tane T F T ekran.
Bunlar monitör mü olacak?
Bunlar monitör olacak.
Sen ne diyorsun ya?
beş tane ekran, bir tane T F T ekran gelecek.
Şu gelecek mi? Ben şar...
Kenan!
Hocam! Süper süper. Ben Dark Pov inceliyorken sadece şunu beğenmediğimi söylemiştim. Motor gitmiyor. Şunu da söyledim. Bir çapırdan beklentiniz ne olabilir dedim ama motor gitmiyor. Yalan değil. Bu motor gidiyormuş şimdi hocam.
Gitmiyordan kastın yüz otuz kilometre kadar hızla çıkabiliyordu. Bu da yeterli olacaktır. iki yüz elli C C bir makine ve ağırlığına bak. iki yüz, iki yüz otuz beş kiloydu.
Ya. Şimdi yeni başlayan adam, bunu alacak adam...
Arkadaşlar hız şeytanlıktır.
Katılıyorum. Ben de katılıyorum da gençler istiyor. Hani biraz hız istiyor. sıfır yüzü e, on beş saniye olan motora ben niye dört yüz bin lira vereyim kafasındalar. Arkaya hoparlörleri gelmiş. Arka çantası biraz daha büyümüş yanlışım yoksa.
Arka çanta değişmiş, yandan açılıyor.
Aa artık böyle mi oldu?
Evet.
Açamadık.
Kenan Bey yardım eder misin?
Beyefendi açılmıyor bu ya. Oo daha bayağı daha büyümüş. Yan çantaları zaten eskisiyle birebir aynı.
Görmüş gibi.
Onun dışında görünüş ön hariç, arka hariç birebir aynı. Böyle depo olsun, selo...
Sele farklı.
Selo farklı mı?
Tabii. Bak Dark Baba yan tarafa.
Aa bir dakika hemen oturuyorum. Hop şöyle bir oturalım bakalım. Bir şey diyeceğim, gidon da değişmiş.
Dayama gelmiş. Tabii.
Bayağı gidon değişmiş evet. <laughs> Vallahi çok rahat olmuş. Çok güzel olmuş. Direksiyon kilidi bile kilitli. Çok başarılı. Sesi nasıl peki bunun? Eskiden daha mı iyi? O zaman basıyorum.
Bas. Al anahtarı.
Yine anahtar çalıştırma.
Ekrandan.
Çalıştırıyorum o zaman. Bakalım beş yüz C C'nin gücüne. Dark Wolf'dan daha iyi. Net daha iyi. Verelim mi o zaman? İnletelim mi fuarı? Arkadaşlar hazırsak önce bir şunu cepleyeyim. Motoru aldım, ben gideceğim birazdan. Oo bu daha iyi. Çok daha görünüyor.
Yapmışlar. Harbiden yapmışlar.
Nasıl buldun?
Test sürüşüne ne zaman çıkıyorum?
Yakında.
Zaten Dark Power çok beğenilmişti. Bu da Dark Power'ın abisi olarak biraz daha makyajlı halde çıktı.
<laughs> Pro olarak evet doğru.
Aynen. Pro Max. Ma- Dark Power iki yüz elli Pro Max olarak çıkmış bu da. Bunlar dediğin gibi dijital olursa, gösterge falan işte ufak tefek o bahsettiğin değişiklikler olursa bence Dark Power'dan daha tatlı bir şeye dönüşecek.
<laughs> İnşallah hedefimiz o.
Sesi çok iyi, gücü de bir tık daha iyiyse zaten beni tatmin etmişti. Bir tık daha iyiyse bence okey. O zaman Fatih'e teşekkür ediyoruz bu motorlar için. Görüşmek üzere.
Ayağına sağlık.
Eyvallah, görüşürüz. Arkadaşlar şu an fuarın bence en güzel standlarından birine geldik. T T Custom'dayız. Şöyle bir yaklaşır mısın? Bunun yanına otur, bunu izle. Sadece bunu izle. Şu duruşa baksana. Dön dön. Abi bu nasıl bir şey? Bu hareket ediyor mu bilmiyorum ama ya yapmışlarsa ediyordur. Ya bu, bu ne manyak bir şey ya. Sen mi yaptın abi motoru?
Evet.
Abi senin nasıl bir hayal gücün var? Bu nasıl bir şey?
Bunlar Tarhan Bey'in müşterilere özel tasarımladığı, hayal ettiği ürünler. Sadece tasarımın devamında işleyişi kontrol ediyoruz.
Şimdi
Teknik yenliğini yapıyoruz.
Tarhan abiye muhtemelen çoğu kişi bilmeyecek. Gençlerimizin çoğu T T Custom'ın ne, ne olduğunu bilmiyor.
Evet.
Çok kısa böyle birkaç cümleyle T T Custom'ın ne olduğunu özetleyebilir miyiz?
T T Custom adı üzerinde kişiye özel, yani özelleştirilmiş motorlar. Standart motorların dışında. Tarhan Bey'in bu işle alakalı yirmi beş yıllık bir tecrübesi var ve yirmi beş yıldır bu işte çok iyi şeyler başardı. Dolayısıyla gelen insanların tarzına göre motor belirleme konusunda artık Türkiye'de prof diyelim.
Ya adı dünyada duyulmuş hatta.
Dolayısıyla aynen öyle.
Yanlış hatırlamıyorsam hatta Hollywood'da falan filme giden motorlar da olmuş.
Tabii tabii tabii.
Öyle motorlar.
Cehennem meleklerine gönderdiği motorlar oldu. Kendi yine yarışmalara katıldığı motorlar oldu.
Yani Türkiye'de böyle insanlar olması gerçekten çok gurur verici.
Evet.
Hani sizin gibi yetenekli insanların olması gerçekten gurur verici.
Evet. Evet. Biz de onun yanında çalışmaktan gurur duyuyoruz. Mücadelemiz zaten e, keyifli geçiyor. Dolayısıyla teşekkür ederim.
Emeğinize sağlık. Ben biraz daha gezeceğim. Motorlar inanılmaz duruyor.
Sağ olun. Teşekkürler.
Çoğu sizin emeğinizden geçti yani. Ya gerçekten mükemmel.
Evet, evet.
Emeğinize sağlık. Gerçekten mükemmel.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz tek tek hepsini gezelim şimdi. Sağ olun.
Gezin, buyurun.
Çok sorun olmuştu. Benim motora custom'ı kim yaptı diye. Abi kendini anlatır mısın?
Valla ne anlatayım kardeşim ya.
Senin dükkanın nerede? Ne iş yapıyorsun? Nasıl bu kadar kaliteli yapıyorsun?
Şimdi
Beni nasıl bu kadar memnun ettin?
eyvallah.
Bunlardan bahset abi biraz.
Şimdi kardeşim şöyle, ben e, tutkumu iş haline getirdim. yirmi beş senedir yaklaşık olarak Harley Davidson kullanıcısıyım. iki bin on beşte de garajımı açtım. İşimi severek yaptığım için başarılı oluyorum. Müşterilerimi de, gelen kardeşlerimi de memnun etmiş oluyorum yani, öyle düşün. Severek yaptığım için, isteyerek yaptığım için güzel oluyor yani.
Eyvallah. Ya iş esnasında asla sıkılmıyor. Tam enerjisiyle, tam kalitesiyle çalışıyor. Ben buna yani sonuna kadar arkasındayım.
Teşekkür ederim.
Motorumu kusursuz şekilde, en uygun şekilde çıkarttı ve gerçekten harbiden kaliteli çalışıyor. Abi motorum gerçekten çok güzel oldu sayende.
Görüşürüz.
Emeğine sağlık. Bir daha geleceğim, gidonu yükselteceğim.
Teşekkür ederim.
Belim ağrıyor çünkü.
İnşallah, inşallah.
Ya en yakın zamanda geleceğim, motoru çıkartacağım.
Tamam kardeşim, beklerim.
Var mı abi isteğin?
Görüşmek üzere.
Görüşürüz abi.
Hoşça kal.
Arkadaşlar şu an burada YouTube'da telif yeme ihtimalimiz olan müzikler çaldığı için buradan uzaklaşıyoruz. Şimdi son birkaç tane standımız kaldı. Onları da gezip bitirelim. Burada Indian'ın standı var ama Indian bu arada Harley kalitesinde bir marka. Bunu bilmeyenlere söyleyeyim. Gerçekten çok kaliteli motorlar üreten bir firma. Fakat Harley'e çok fazla girmediğimiz için buraya da girmeyeceğim. Çünkü buna da paramız yetmez. Bunlar çok pahalı aletler. Zaten dediğim gibi yeni modelleri hakkında bilgim yok. Motorlar hakkında çok fazla bilgim yok. Çünkü benim kitlem ve ben bunları zaten alamayacağım. O yüzden uzaklaşıyorum. Burada sadece motor var. Sadece motor. İsmini benden çaldığını düşünüyorum. Just Motor yapmamışlar, sadece motor yapmışlar, Türkçe yapmışlar.
Merhaba, röportaj yapabilir miyiz? Merhabalar. Motobike iki bin yirmi beş hakkında ne düşünüyorsunuz? Gel bakalım. Fuarı beğendiniz mi acaba? Konuşabilir miyiz? Fuarı beğendiniz mi? İyi geçiyor değil mi? Motorlar nasıl? Çok teşekkür ederim. Başka bir isteğiniz var mı? Mama dışında. <laughs> Yerim seni. Bizim markamıza geldik. Bana iki kere şanzıman yaptırmak zorunda kalan, bir kere üst kapak değiştirmek zorunda kalan Regal Raptor'e hala bağlılığım devam ediyor ne yazık ki. Motorlardan kurtulamıyorum. Şöyle bir dalalım. Direkt Regal'e dalalım. Yeni modellerini çok merak ediyordum. Bakalım bu yeni değil. Bunun incelemesini çekmedim ama yeni bir model değil. Oo, bir dakika bir dakika. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Bu ne? Şimdi kim var burada? Ya şaka mı ya? Ya şaka mı bu ya? Ne haber abi?
İyi kardeşim.
Oo beyefendi.
Merhabalar Yusuf Bey, nasılsınız?
Merhabalar merhabalar.
Teşekkür ederim.
sıfır birdeki bu arada şey Gio'nun ey, Ha, Mardin'i Ferdi.
Mardinli Ferdi.
Kanka ne haber?
Kanka sen?
Eyvallah, iyi ben de.
Ne yapıyorsun Yusuf?
Vallahi video çekmeye geldik. Regal'i gördük. Direkt daldık içeri. Abi şi-, şimdi sen biliyorsundur zaten. Bu arada hemen bir tanıtalım. Akıncı Motor'un neyi diyelim? Sahibi dersek biraz genel müdürü diyelim aynen.
Genel müdürü diyelim. Genel müdürü.
Ee, General Manager.
Manager. General Manager. General Mobil gibi düşün onu.
Ya işte Anıl abi işte.
<laughs> Sıkıntı yok.
Bizim Anıl abi. <laughs> Hoş bulduk abi.
Eyvallah, hoş geldin kardeşim.
Şimdi bin C C motor mu yaptınız abi?
bin C C bir makine. bin C C.
Abi bu ne etli butlu bir şey. Regal ne yapmış?
Otomatik, otomatik vites.
Aa s**, ne diyorsun?
Geri vitesi var. Böyle alalım istersen, buradan bir çekim yap. Vites kısmını detay çeker.
Kankam bu abi bu ne? Abi fiyatı beş yüzün üstünde mi değil mi?
Üzerinde.
E, normal. Tahmin ediyordum. Ben alamayacağım yani.
Şu an fuar, fuar için getirildi. Ee, fiyat belli değil henüz. Ama belirlenir yakında.
Üzerine oturabiliyor muyuz? Abi bu ne ya? Oo, şiir gibi abi.
Nasıl, rahat?
Bir dakika şunu şuraya koyayım. Abi bu ne? Senin motordan daha rahat. E freni mireni bu kadar.
Buralar.
Bunlar otomatik. Abi şaka mısın? Bu çok devasa ama bak bu çok büyük. Regal'in motorları zaten büyük.
Senin, senin istediğin büyüklükte var.
Abi bir dakika.
Bir tık belki daha büyük senin isteğinden.
Aklıma bir konu geldi. Abi benim motor ne zaman çıkacak artık şunu konuşalım bak.
D Y iki yüz elli gördün mü? Gel ondan.
Ona da bakalım. Şimdi D Y iki yüz elli diye bir model çıkmış. D Y iki yüz elliyi sen biliyor musun özelliklerini? Sana bırakayım sen anlat.
Biliyorum. Biliyorum. D Y iki yüz elli bizim yeni nesil cruiser'ı diyebileceğimiz ön arka kamera, çift disk A B S, sıvı soğutma, anahtarsız çalıştırma özelliği, L E D far, L E D sinyal ve iki yüz elli C C.
Aha. Tamam. Ufak bir önümüze geçtiler ama olsun. Sıkıntı yok, ses gitti zaten.
iki yüz elli C C'lik bir makine, gayet güzel. Üzerine bin, rahatlığını anla.
Bakalım buna da bakalım. En önemli sorulardan birisini soruyorum. Bu motor şanzıman kırar mı? Abi iki senede motor parası verdim şanzımana. Regal artık kırmasın.
Kırmaz mı? Ben Pildir iki yüz ellide zaten anladım. Pildir iki yüz elli vermişler diye bana. Onu anladım. Harbiden kalite değişmiş.
Fark ettin mi? Şanzıman vites geçişleri farklı.
Vites geçişleri ben videoda da bahsettim. Ee, böyle bir Japon gibi kusursuz tık tık geçiyor.
Tık tık geçiyor. Boşa da rahat alabiliyorsun.
Hiçbir sıkıntı yok.
Bu arabanın cruiser'lar yavaş olur.
Sadece Pildir iki yüz elli yavaş. Bir şey demiyorum. Yavaş. Ben bunun bilgisini insanlara vermek zorundayım.
Tamam canım.
Sürüşü falan biraz sert, şey diyorsun lan bu gider diyorsun, gitmiyor ama bir motordan beklentiyle alakalı. Oo kankam şimdi çok kısa bu arkadaştan da bahsedeceğim. Benim motorum iki kere şanzımanını yapan arkadaş bu. İki kere kırdım abi, iki kere. Nasıl nasıl gidiyor?
İyiyim abi, çok şükür. Sen nasılsın?
Baban nerede?
Babam dükkanda ya.
Ha sen gezmeye geldin.
Aynen.
Hayat sana güzel vallahi.
Takılmaya geldim.
<laughs> İyi takılıyor mu? Nasıl gidiyor?
Vallahi abi güzel şu an ya. Güzel motorlar getirmişler.
Sizin dükkan duruyor hala devam.
Duruyor duruyor aynı.
Benim motor yine gitti.
Senin motor yeni mi?
Yine gitti kanka. Bu sefer hararet yaptı.
Abi tamam.
E, fan çalıştırmadı. İşte bazı arkadaşlar üst kapağın çizilebileceğini söyledi. Şu an serviste.
Hmm, anladım.
Yatıyor. Motorsuz kaldık yine.
İnşallah <laughs> çıkar abi.
İnşallah inşallah en kısa zamanda.
<laughs>
Bu motoru da beğendik. Regal'de başka yeni motor yok. Zaten bunların hepsini biliyorsunuz. Daytona iki yüz elli S'ler var, iki yüz elli V'ler var, Pilder yüz yirmi beşler, Pilder iki yüz elliler aynı şekilde devam ediyor. Onun dışında şurada o bin C C'lik motoru çok beğendim ya. Gerçekten inanılmaz motor yapmışlar. Oo ne diyorsun? Benda neler yapmış? Benda on numara motorlar getirmiş. Fakat bu fiyat ne? Pardon, bu motor galiba yeni değildi ama geçen sene var mı yok mu hatırlamıyorum. altı yüz yetmiş altı C C, yetmiş dokuz beygir. Çok anlatmaya gerek yok. Şöyle bir bir kere yakınlarsak insanlar zaten görecek. Zaten buradan durdurup bakabilirler. Şimdi motora geçelim. Motor ya bu büyük C C'lerde şeyi çok yapmaya başladılar. Ar- arka teker hayvan gibi geniş ve inanılmaz duruyor. Aa, bu gerçekten inanılmaz duran bir şey. Çok dolu dolu duruyor motor. Çok güzel duruyor. Burada bir tane Bobber'ımız var. Bunun özellikleri yazmıyor. V-Twin bir Bobber gördük Benda'dan. Bu da yeni mi değil mi bilmiyorum ama sanırım yeni. Şimdi şöyle gelelim. Burada da yazısı var. Hemen yazıya bir gelelim. Neymiş bu? Dark Flag, Dark Flag, Flag her neyse. beş yüz C C seksen beygiri bu da. Bunun fiyatı diğerine göre biraz daha uygun. Çok güçlü bir şeye benziyor. Zaten beygir, beygirden falan da anlarsınız. Burada Bendarak iki yüz ellilerimiz iki yüz ellilerimiz yok. Burada var. Bendarak iki yüz ellimiz var. Bu zaten geçen sene de vardı. O yüzden bunu da geçiyorum. Cruiser sınıfında başka bir şey göremedim. Burada da o yüzden yavaş yavaş uzayabiliriz. Şimdi nereye geldik abi? K N Master'a geldik. Niye geldik? Çünkü dolaşacağız yani. Bu nasıl bir soru? K N Master'da anlatacağım birkaç tane ürün var. Öncelikle şu telefon tutacağından hızlıca bahsedeyim. Bunu motorda kullanıyorum. Biliyorsunuz ki bazı telefon tutacakları kameraların lenslerini bozuyor titreşim yüzünden. Bu onu önlüyor ve gerçekten çok güzel duruyor. Çok pratik. Bu şekilde telefonu takıyorsunuz, on numara oluyor. Bunu ben kullanıyorum. Bunu tavsiye ederim. Onun dışında şöyle bir gezelim. Bakalım başka nelerimiz varmış. Devam edelim. Merhaba. Ne haber? Röportaj yapalım mı seninle? Sen beni tanımadın. Şey, yüzden genelde tanımıyorum.
Evet, Buse ben.
Hangi şehirdeydi hatırlamıyorum. Motor tamir eden sensin değil mi?
Antalya'dayım ben. Evet.
Süpersin, mükemmel.
<laughs> Hoş geldin standımıza.
Caz Kaplan ben de. Hoş buldum. Öyle bir K N Master'ı geziyorduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen buradasın herhalde.
Evet, fuar alanı boyunca, fuar zamanı boyunca buradayız.
Süper. Mükemmel, süper. Biz dolaşmaya devam edelim o zaman. Teşekkürler, bay bay. Başka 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 başka. altı bin yüz. Şuna bir yakın çekim alabilir miyiz? Tam olarak şunu kullanıyorum ve gerçekten memnunum.
Şarjı çok uzun süre gidiyor. Sesi çok kaliteli. Yaklaşık yüz yirmiden yüz otuzdan sonra ses gelmiyor. Fakat muhtemelen çoğu interkom böyledir diye düşünüyorum. Başka interkom kullanmadım hayatımda. Bir de bunların kameralı modelleri vardı galiba. Onları bulamadım. Kameralı model burada. Bu kameralı interkom hangisi oluyor? Bu mu?
Şu evet, bin altı yüz ve bin iki yüz.
Hangisi daha pahalı onu, onu gösterelim. Tamam, bunu gösterelim. Şöyle kameralı bir interkom çıkartmışlar. Kamera kalitesini nasıl bilmiyorum. iki K Sony kamera olduğu yazıyor. Şarjı da yüz yirmi saat diyor. Video kayıtta sekiz saat diyor. Yani uzun yolda falan gayet iş çıkarır. Stand da bu şekilde. Sis farları vesaire, işte telefon tutacakları hepsi bildiğiniz gibi devam ediyor. Ne haber kanka? Eyvallah, iyi ben de. Burada işte disk kilitlerimiz var, lastik tamir kitlerimiz var. Standımız mükemmel ya, gerçekten süper. Çok ses var. Abi merhabalar.
Yakışıklı, ne haber?
Nasılsın abi?
İyi, seni sormalı.
İyi abi, ben de. Biraz gürültü var ama telif yemeyiz herhalde.
Gü- Aynen. Bizde hep var. Kenara gidelim şöyle.
Abi, olur, birazcık şöyle açılalım. Abi standımız yine yıkılıyor.
Stand böyle ya.
Her sene olduğu gibi şöyle bir abi stand gerçekten mükemmel olmuş.
Her yıl.
Bu sene de yıkılıyor.
Aynen. Bizim her zaman böyle.
Elinize emeğinize sağlık. Ürünlerde çok güzel indirimler var.
Teşekkür ederiz.
Ben yakaladım birkaç tanesini.
Var. Saçma sapan indirimler yaptık.
Evet.
Ekip çok güzel.
Evet, bu sene ekip de sağlam.
Alt, alt, altmış kişilik bir ekiple geldik.
altmış mı?
altmış kişilik ekiple geldik ve gelen herkes birbirinden kaliteli gerçekten. Bu yıl çok fenayız.
Evet, bu sene.
Gelmiş geçmiş fuardaki en iyi ekip bence.
Geçen sene ben bunu diyordum.
Yıl fark etmeksizin.
Geçen seneden Geçen seneyi geçemez diye düşünüyordum da bu sene gerçekten canavar olmuş.
Geçen yıl da çok iyiydi. Aynen. Aynen öyle. Geçen yıl da çok ederiz.
Çok çok güzel. Emeğinize sağlık. Ben ürün, ürünlere de baktım. Birkaç tanesini tanıtıp kullandık. Kullandım. altı bin yüz var, telefon tutucu vesaire var.
Aynen.
Şunu senden de duymak istiyorum. Kameralı böyle CarPlay'li bir şey gelmiş. Ya bu gerçekten çok hoşuma gitti.
Evet. Abi bu çok önemli bir şey. Burada iki tane kameramız var. Biri ön, biri arka. iki K kamera.
Tamam.
Lastik basınç sistemi de var. Telefon tutucu yerine bunu koyuyorsun. Yol tarifi, her şeyi alıyorsun. Sürekli çekiyor. G sensörü var. Atıyorum motor kapalıyken biri geldi motora dokundu.
Süper.
Direkt kayda başlıyor. Hani güvenlik amaçlı.
Öyle mi?
Aynen, hırsız.
E, süper.
Güzel bir çanta hediyesi var. Fiyat çok iyi. Efsane bir ürün.
Peki bunu e, sallıyorum, ben motorumu kapımın önüne park ettim. Bunu söküp eve götürmem gerekiyor mu yoksa?
Sö-, sökebilirsin. Bu kilitli ama bunun hırsızlık önleyici kiti var. E, diğer, diğer modeller gibi değil.
Ha, anladım.
O yüzden bunu sökmene gerek yok.
Anladım. Normal bir gösterge gibi motorda duruyor. Kimse de bunu yeltenmez zaten.
Aynen öyle. İs-, istersen al ama yani uğraşmana gerek yok. Hırsız çalamaz.
Anladım. Sallıyorum, ben telefonumda e, şarkımı dinliyorum. Buradan ekran, ekrandan görüyorum.
Tabii de buradan değiştiriyorsun. Mesaj geliyor. Direkt telefonun ekranını buraya yansıtıyorsun.
Ha.
CarPlay'in motor versiyonu, adı da Motoplay iki bin.
Şarkı değiştirme özelliği var mı diyeceğim.
Tabii tabii.
Zaten interkomdan değiştiriyoruz.
Intercom'dan da değiştirebilirsin. Buradan da değiştirebilirsin. Hiç sıkıntı yok.
Anladım. Dokunmatik mi ekranı?
Tabii ki de.
Aa, süper.
Ve çok hızlı.
Şöyle bir aynen yakın çekim alalım. Ben ekranın bu kadar kaliteli olacağını düşünmedim. Şöyle bir ne yapalım? Şuna basalım. Parlaklığı mı kısıyoruz böyle? Aynen. Aa, çok iyiymiş. Dokunmatiği gerçekten çok güzel. Eldivenle algılar mı bilmiyorum ama zaten eldivenle çoğu şeye dokunamıyoruz. Telefona da dokunamıyorsunuz. Navigasyonu, şarkı, ne, şarkıları vesaire her şeyi görebiliyorum.
Şu an zaten bak burada fuara özel saçma sapan indirimler yaptık.
Tamam, başka bir şey. Burayı da çekelim. Videoyu eğer fuardan önce çıkartabilirsek insanlar görür.
Aynen. Şu an D J I kamera almak isteyen, e, yanlış hatırlamıyorsam on yedi on sekiz tane stok kaldı. E, gel sen gerçi bu videoyu ne zaman koyacaksın bilmiyorum ama Türkiye'deki en dip fiyat şu an bu. Buradaki ürünler dört güne özel çok Büyük indirimler var. yüzde otuz, kırka kadar çıkıyor.
Evet.
Fuar sonrası da yine senin kodunla alışveriş yapabilirler.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Görüşürüz.
Abi kendine iyi bak. Arkadaşlar Motobike iki bin yirmi beşi gezdik. Güzel bir fuar olmuş. Çoğu markanın gelmeyeceği söylendi ama bence gayet dolu dolu güzel bir fuardı. Çok yoruldum. Enerjim biraz düştü ama aması yok, bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.